Nedenlerin peşinde tarzıyla derlediğim, kafaları yakacak bu yolculuğa çıkmadan önce kafeine ihtiyacınız olacağından kahvenizi mutlaka yanınıza almanızı öneriyorum. Zira sonsuzluk kavramını anlayabilmemiz için algı kapasitemizin tamamına ihtiyacımız olacak. Kanalıma da abone olduğunuza göre arkanıza yaslanın ve kahvenizi yudumlarken videonun tadını çıkarın. Nedenlerin peşinde koşanlar, merhaba. Lemniscate yani kurdele. Bu işareti ya da sembolü hepimiz hayatımız boyunca en az bir defa görmüşüzdür. İlk olarak bin altı yüz elli beş yılında John Wallis tarafından ortaya atıldığı günden beri genellikle matematikte ve fizikte sonu olmayan şeyleri ve sayıları tarif etmek için kullanıldı. Sembol o kadar beğenildi ki günümüzde modern mistisizm gibi bilim dışındaki alanlarda da kullanılmaya devam ediyor. Fakat öncelikle sembolünden ziyade sonsuzluğun kendisinin ne olduğunu algılamamız gerekiyor. Matematikte sayıların sınırsızlığını, felsefede varlık ve bilinçle ilgili derin düşünceleri ve fizikte evrenin uçsuz bucaksız genişlemesini içeren sonsuzluk kavramı, insan zihninin sınırlarını zorlamakla kalmıyor. Aynı zamanda evrenin sınırlarını anlamaya çalışırken karşılaştığımız büyük bilinmezliği de ifade ediyor. Matematiksel anlamda sonsuzluğun, sayıların sınırsızlığını ifade ettiğini söylemiştim. Bir tren istasyonunda yolcu bankında oturduğunuzu hayal edin. Siz bankta oturmuş beklerken önünüzden bir tren geçiyor. Fakat bu tren diğerlerinden farklı. Tren tam görüş alanınıza girdiğinde önce lokomotifi görüyorsunuz. Hemen arkasından vagonlar hızla geçiyor. Önünüzden geçen bu tren hiç durmuyor ve işin ilginci her vagonun arkasında bir vagon daha var. Vagonlar hiç bitmiyor. Hiç bitmediği için de matematiksel anlamda trenin sonsuz vagona sahip olduğunu söylüyoruz. Tabii konu matematiksel sonsuzluk olunca Hilbert'in sonsuzluk otelinden bahsetmezsek olmaz. Alman matematikçi David Hilbert tarafından bin dokuz yüz yirmi dört yılında ortaya atılmış bu kavram, sonsuz kümelerin bazı özellikleri üzerine kafa yormamızı sağlıyor. Hilbert'in bu oteli sıradan bir otel değil, sonsuz sayıda odaları olan bir otel. Yani otelde sayılamayacak kadar çok sayıda oda var. Diyelim ki otelin tüm odaları dolu ve her odada da konuk var. Bu durumda sonsuzluk otelinde konaklamak isteyen yeni bir konuk, içeride sonsuz müşteri olmasına rağmen otelde kalabilir mi? Otelde her odada bir konuk olsa bile sonsuz sayıda oda olduğu için otel tamamen dolu demek teknik olarak mümkün değildir. O yüzden yeni gelen konuğu sonsuzluk otelinde ağırlayabilmek için otelin müdürünün aklına odaları kaydırma fikri gelir. İlk odadaki konuğun ikinci odaya, ikinci odadaki konuğun üçüncü odaya ve böyle devam ederek sonsuz odalı otelde herkesin mevcut oda numarasından bir fazla olan odaya taşınmalarını ister. Böylece otelde hem yeni gelen konuk için birinci oda boşalmış olur, hem de otel yeniden tamamen dolar. Bu örnekle yetinmeyen Hilbert, sonsuzluk kavramını daha iyi anlayabilmemiz adına şu soruyu soruyor. Eğer sonsuzluk oteline sonsuz sayıda konuk gelirse, tüm bu konuklar otelde ağırlanabilir mi? Girişte sonsuz sayıda müşteriyi gören otel müdürü, işinin erbabı olduğu için, daha da önemlisi işini kaybetmemek adına, bu duruma da hemen çözüm buluyor ve anonsa başlamak için resepsiyona koşuyor. Mikrofonun başına geçen müdür bu sefer de tüm konuklardan oda numaralarının iki katı olan odaya taşınmalarını istiyor. Birinci odadaki konuk ikinci odaya, ikinci odadaki konuk dördüncü odaya, üçüncü odadaki konuk altıncı odaya ve böyle devam ederek tüm konuklar oda numaralarının iki katı numaralı olan odaya taşınıyor. Taşınma işlemi tamamlandığında otel müdürünün aslında sadece tek sayılı odalardaki konukları bir sonraki çift sayılı odaya kaydırdığı, bu şekilde tüm tek sayılı odaların boş kaldığı görülüyor. Otel müdürü bu zekice hamlesiyle yeni gelen sonsuz sayıdaki müşteriyi sonsuz sayıdaki tek sayılı odalara yerleştirmiş oluyor. Evet, kafamız biraz karışsa da en basit tabiriyle matematik sonsuzluğu bir şeyin asla bitmemesi olarak tanımlıyor. Yani sonsuz bir sayıyı değil bir kavramı ifade ediyor. Daha da açık bir şekilde anlatmak gerekirse, belirli bir sayıya bir eklediğinizde sonsuz olmuyor. Ya da tam tersi düşünürsek, sonsuzdan bir çıkartırsak, belirli bir sayı elde etmiyoruz. Sonsuza istediğimiz kadar gerçek sayı ekleyelim ya da çıkaralım. Sonuç yine sonsuz, yani sayılamayacak kadar çok sayı anlamına geliyor. Her ne kadar matematik sonsuzluğu bir şeyin asla bitmemesi olarak ifade etse de, gerçekte durum böyle olmayabiliyor. Sonsuzluğun gerçekten olup olmadığı sorusunun cevabını verebilmemiz için öncelikle sonsuzluğun bir sayıdan çok bir kavramı ifade ettiğini hatırlamamız gerekiyor. Yani ortada sayılamayacak kadar çok şey varsa, bu şey için sonsuz diyor ve geçiyorduk. Fakat gerçekte durum böyle olmuyor. Örneğin bir tahtayı her defasında yarıya bölmek gibi bir işlemi düşünelim. Her kesme işlemi sonrasında kalan tahta uzunluğunu L olarak ifade edersek, her bir kesme işlemi sonrasında tahtanın yarısı alındığı için elimizde L bölü iki uzunluğunda bir tahta kalacaktır. Matematiksel olarak bu işlem sonsuza kadar devam edebilse de, gerçek dünyada bu sonsuz sayıda işlemi tamamlamak mümkün değildir. Fiziksel dünyada kuantum mekaniği ile ilgili sınırlar ve malzemenin atomik yapısı nedeniyle bir cismin kesilebilecek en küçük uzunluğunun altına inilemez. Ayrıca kesme işlemleri sırasında malzemenin çeşitli faktörlerden dolayı kayıplar yaşaması da matematiksel olarak sonsuza kadar devam edebilecek kesme işlemlerini fiziksel dünyada gerçekleştirmenin mümkün olamayacağını gösterir. Olayı daha da iyi anlayabilmemiz için sonsuzluk kavramını fizik çerçevesinden açıklamaya çalışayım.
Fizikteki modeller ve teoriler genellikle gözlemlenebilir, ölçülebilir ve test edilebilir durumları açıklamaya yöneliktir. Dolayısıyla matematiksel modellerde ve teorilerde kullanılsa da, gerçek dünyada fiziksel olarak mevcut bir sonsuz yoktur. Fizikte sonsuzluk kavramı, özellikle kara deliklerin yoğunluğunu, enerji seviyelerini, uzayın genişlemesi gibi fiziksel olguları açıklamak ve matematiksel tutarlılık sağlamak için kullanılmaktadır. Ancak bu kullanımlar, genellikle matematiksel kolaylık veya modelleme amacı taşırlar. Buradaki asıl amaç, ölçülemeyecek büyüklükteki sayıları sadeleştirerek hesaplamakla uğraşmamak, bunun yerine soyut bir kavram kullanmaktan ibarettir. Ve bu da aslında gerçek dünyadaki nesnelerin veya olayların tam anlamıyla sonsuz olmadığı anlamına gelir. Bir şeyin fiziksel olarak var olduğunu doğrulamak ve anlamak için gözlem yapmak gerektiğini söylemiştim. Ancak bir şey fiziksel olarak sonsuzsa, bu durumu gözlemlemek veya ölçmek mümkün olmayacaktır. Pratikte deneyler ve gözlemler belirli sınırlamalarla yapılabildiği için, fizikte gerçekten sonsuz olan bir şeyin varlığını doğrulamak da zordur. Örneğin genel görelilik teorisi, uzay zamanın çekimsel etkileşimlerini açıklar ve kara delikleri de bu teori içinde tanımlar. Ancak bir kara delik merkezindeki kütle noktasının yoğunluğunun sonsuz olması gerektiği düşünülürse, bu durum kara deliklerin fiziksel gerçeklikle tutarlı olup olmadığı konusunda sorulara yol açar. Bu teorilere baktığımızda, kara delik merkezindeki yoğunluğun matematiksel olarak sonsuz olduğunu görürüz. Eğer kara deliklerin merkezindeki yoğunluk gerçekten sonsuz olsaydı, genel görelilik teorisi çerçevesinde bir değerlendirme yaparsak, sonsuz yoğunluktaki bir noktanın çekim kuvveti de teorik olarak sonsuz olurdu. Bu teoriye göre bir cismin kütle noktasındaki yoğunluk sonsuz olursa, çekim kuvveti de sonsuz olacağından, sonsuz çekim kuvvetine sahip bir kara delik, çevresindeki tüm gezegenler, yıldızlar ve galaksilerle yetinmeyecek, günün sonunda tüm kainatı yutacaktır. Gerçekte ise, tüm kainatı yutacak kadar çekim kuvvetine sahip bir kara deliğin var olması mümkün değildir. Sonuç olarak matematiksel sonsuzluk kavramı bir dizi sayının sınırsız uzunlukta devam etmesini ifade eder. Fiziksel olarak sonsuzluk kavramı ise, fiziksel boyutlarda ve uzayda sınırsız genişleme veya genişlemeye devam etme durumunu ifade eder. Ancak fizikte sınırlılık kavramı da vardır. Çünkü ölçülebilir bir evrende herhangi bir fiziksel miktarın sınırlı bir aralıkta olması gerekir. Bilimsel olarak her ne kadar evrenin sonsuzluğu veya sonsuzluğun ötesi gibi kavramlar tartışılsa da, bugüne kadar elimizdeki veriler evrenin sınırlı bir hacme sahip olduğunu göstermektedir. Bu da sonsuzluğun matematiksel dünyadan gerçek hayata geçemeyecek kadar muazzam bir kavram olarak kalmaya devam edeceği anlamına geliyor.